Nur Aktaş ve Merve Toprağımız. İlahi Pusula'nın yoga yüzü, nefes yüzü. Merhaba Merveciğim. Evet, bugün <clears throat> biz birazcık nefes tekniği yapmaya niyet ettik. Nefesin önemini yıllardır anlatıyoruz, ne kadar önemli olduğunu. Bugün de hiç nefes tekniği bilmeyen, bizi izleyen takipçilerimiz, okurlarımız, öğrencilerimiz için, bizimle beraber yoga çalışmaları yapamayanlar için işte günlük 5 dakika, 10 dakika nasıl nefes teknikleri yapabilir? Hangi nefes teknikleriyle hangi organlarını iyileştirebilir, duygularını sakinleştirebilir, zihinsel alanını rahatlatabilir, kanın içine ne kadar, yani kana ne kadar oksijen katıp o esnada kendini iyileştirip daha enerjitik hissedebilir. Birkaç tane bana özel, yani İlahi Pusula, Hatice Nur Aktaş'a özel öğretilerden sunmaya niyet ettik. Ben seslendirmesini yapacağım. Benim seslendirmelerimle beraber Merve de aynı zamanda hareketleri yapacak arkadaşlar ve nefes tekniklerinin nasıl uygulandığını gösterecek. Merveciğim, bize bu desteğinden dolayı teşekkür ederiz. Evet, yavaş yavaş demiştim. Yani bütün takipçilerimize söylemiştim. Yoga videoları artı nefes videoları çekmeye başlayacağız demiştim. Yarın da kampımız var. Oradan da canlı yayın çekmeye çalışırım arkadaşlar. Evet, önce diyafram nefesiyle başlayalım. Önce diyaframımızı tanımaya çalışalım. Hem eğitim hem uygulama olsun. Ve diyafram nefesi nedir? Karnımızı öne doğru şişirmek. Uzun uzun nefesi karnımıza doğru alıyoruz. Eğer ben bu nefesi tam anlamıyla alıyor muyum, almıyor muyum diye düşünceye giriyorsanız Merve'nin yaptığı gibi hemen ellerimizi karın bölgesine yerleştirdik. Ve bakın şu an bekliyor. Sonra yavaş yavaş ellerini ittirerek nefesi boşaltıyor. Uzun uzun alıyorsun, bekliyorsun. Sonra yavaş yavaş veriyorsun. Merve nefes tekniklerini yaparken bu nefes çalışmasının bize neler kattığından biraz söz edelim. Alt 3 çakrayı, aslında 7 çakrayı aynı anda çalıştırıyor arkadaşlar. Nefesi burundan aldığı için burnundaki kılcal damarlar ve aynı zamanda burundaki o küçük kılların bütün iç organlarına, batın bölgesindeki organlara nefes göndermesini, orayı tazelemesini sağlıyor.
Ve şu anda diyafram kası zihinsel alanla bağlı olduğu için zihin alanına her şey yolunda. Yani zihindeki düşünceler yavaş yavaş %85 bu nefesle beraber sakinleşmeye başlıyor. Peki bu nefes başka nelere iyi geliyor? Özellikle mide, bağırsak, ince bağırsak, kalın bağırsak. Aynı zamanda ruhsal sağlık, ruh hasta olmaz, bunu hep diyoruz. Psikolojik yönde bir takım hastalıklar olabilir, bir panik atak olabilir. Ya da ne bileyim <clears throat> herhangi bir depresyon gibi sağlık problemimiz olabilir. Bu diyafram nefesi bizde zihinsel alanını diyaframla direkt bağlantılı olduğu için anında bize rahatlama, gevşeme, sakinleşme, düşünceleri yavaş yavaş sakinleştirdiği için iyileşme gerçekleşiyor burada. İşte panik atağı tuttuysa kişinin panik atağı sakinleşiyor. Ya da ne bileyim o an öfke yönetimi yapıyor, o an dikkat dağınıklığı yaşıyor. Yani saymakla bitiremeyiz bu nefes tekniğini. Aynı zamanda farkındaysanız nefes pelvise de gidiyor. Kadın hastalıkları, erkeklerde pelvis problemleri, kadınlarda da kadınsal sağlık sorunları buradaki organların hücresel yönde iyileşmesini sağlıyor. Ve ikinci tekniğimize yavaş yavaş geçebiliriz. İkinci tekniğimiz bizim göğüs nefesi. Göğüs nefesi aslında biz bu nefeslerin bir kısmını ayakta yapıyoruz. Bir kısmını da oturarak yapıyoruz. Yani 900'e yakın nefes tekniği var. Hepsinin de farklı farklı şifa sisteminde amacı var. İnşallah gelecekte yoga kitabı yazdığımızda hepsini birer birer kaleme alacağız. Şimdi Merve'nin ellerini nasıl koyduğunu gördünüz. Özellikle omurga bozukluklarında arkadaşlar, yani sırtta ağrı, omuzlarda ağrı, <clears throat> göğüs kafesinde ağrı gibi bir takım sıkıntılar varsa ve gençlik iksiri veren bir nefes tekniğidir bu. Çünkü kaburga arası kasları şu anda bu nefesle, bakın yukarıya iyice kaldırdı, bekle. Orta parmağını da kalp çakrasının ortasına yerleştiriyor bu duruşta. Omuzlar gayet dik, dirsekler dışa doğru sırt bölgesini de açıyor. Ondan dolayı aynı anda hem kaburga arası kaslar genişliyor, kaburgalar yükseliyor. Akciğerlerin şu an en orta kısmına nefes alıyor ve bu nefesle beraber Akciğerlerdeki arka duvarlar, kaburga kemiklerindeki ara kaslar, burada astım, alerjik rahatsızlıklar, ondan sonra akciğerde bir takım lekelenmeler, akciğerin çalışma kapasitesi az olabilir. %100 yükseliyor burada. Ondan sonra işte içim sıkılıyor, bunalıyorum, boğuluyorum, sığamıyorum diyen kişiler. Burada aynı zamanda bu nefes teknikleriyle biz 99 esmayı da çalıştırıyoruz arkadaşlar. 99 esmalardan Vedud esmasını ve Fettah esmasını gibi esmalar şu an bu çalışmayla beraber çalışmaya başlıyor. Biliyorsunuz yogi ve sufizmi ortak şekilde öğretilerini sunuyoruz. Ve bu nefes her gün düzenli şekilde yapıldığında bahsettiğim sağlık sorunlarınız varsa ortadan kalkar. Şimdi bütün nefes tekniklerini genelde gözlerimiz kapalı yapıyoruz. Çünkü gözleriniz kapalı yapmaya başladığınızda epifiz beziniz, yani beyindeki epifiz beziniz o kireçlenmeyi yavaş yavaş yok olmaya başlar. Bu da melatonin, serotonin hormonu dediğimiz hormonlar salgılanmaya başlar. Yani doğal hormon üretmeye başlar bedeniniz. Ondan dolayı da bir takım psikolojik yönde kullanılan ilaçlar, yoga, meditasyon, nefes çalışan insanlar yavaş yavaş bırakır. Evet, şimdi ikili bir nefes tekniği yapacağız ve sağ elimizi kalbimizin üzerine, sol elimizi de pelvise koyacağız. Bu hem kalp nefesi hem erkek ya da kadın hiç fark etmiyor. Pelvis nefesi. Kök ve ikinci çakra ve dördüncü çakra. İkinci çakranın enerjisi çok yoğun bir enerji olduğu için insanlar burayı yönetmekte zorluk çekiyor. Şimdi biz ikinci çakranın enerjisini kalbe doğru yönlendireceğiz. Böyle bir nefes çalışması yapacağız. Bu nefes tekniği yeni yazdığım kitapta Ekim'in ortasında çıkacak. Orada var. Bu şifa sistemiyle alakalı. Şimdi bütün amacımız ne? Uyanışa hizmet etmek arkadaşlar. Ama emek vermeden olmuyor. Şimdi nefesi önce kasıklarımıza doğru alıyoruz uzun uzun burnumuzdan. Ve karnımızın yani pelvis bölgesinde turuncu bir enerji merkezinin döndüğünün farkındayız. İçselleştiriyoruz. İç gözümüzle bakıyoruz. Sonra o turuncu enerji merkezini nefesi verirken yukarıya doğru yönlendirip kalbe doğru yükseltiyoruz.
Bu nefes tekniği tantra tekniklerinde vardır. Eril ve dişil karşılıklı oturup bu teknikleri beraber yaparlar. Ya da kişi tek başına partnersiz yapar bu tekniği. Ve devam ediyor şimdi. Alıyor karnına doğru, sonra yukarıya doğru, kalbine doğru yükseltiyor. Bu rahim bilgeliği dediğimiz, Rahman bilgeliği dediğimiz bilgeliğin nefeslerinden bir tanesidir. Bu nefesleri en az 7, en fazla 17'ye tekrara kadar sokabilirsiniz. Çok basit nefes teknikleri, yani zorlanmadan yapabileceğiniz teknikler bunlar. Çünkü yavaş yavaş açmaya başlarsınız nefesinizi. Hemen açılmayabilir. Daha sonra nefesin içine girersiniz. Zaman ilerledikçe nefesin kendisi olmaya başlarsınız. Yavaşça bu tekniğimizi de bitiriyoruz. Ve en önemli nefes tekniklerimizden bir tanesi özellikle baş ağrısı olan kişilerde, üst solunum yollarında sürekli alerjik sıkıntılar yaşayan, burunda eğrilik et gibi olan kişilere özel bir çalışma. Biz buna hem kundalini nefesi diyoruz hem de aynı zamanda sağlık açısından migren, baş ağrısı, tansiyon hastalıklarına beyindeki basıncı en aza çeken bir nefes tekniği. Evet, sağ işaret parmağımızı alnımızın ortasına koyuyoruz. Ve baş parmağımızı sağ burnumuzu kapatıyoruz. Ve soldan derin bir nefes alıp uzun uzun solu kapatıp sağdan veriyoruz. Tek bu sefer sağdan alıp soldan veriyoruz. Nefesi dolandırıyoruz aslında. Bir sağdan alıp soldan, bir soldan alıp sağdan veriyoruz. İşaret parmağımızı üçüncü göz noktamıza bastırdığımız için otomatik olarak burada bir rahatlama, sakinleşme, beyindeki oksijen artmaya başlıyor. Ve beyine oksijen gittiği için o beyinde kaynaklanan baş ağrısı her neyse iyileşmeye. Aynı zamanda beyinde ölen hücreler yenilenmeye başlıyor. Unutkanlık, konsantrasyon ya da dikkat dağınıklığı gibi sorunlar ortadan kalkıyor. Bu nefesi her aldığımızda sağ burun deliğimizden kuyruk sokumuna kadar indiğini takip ediyoruz. Verirken de aynı şekilde yavaş yavaş veriyoruz.
Soldan alırken gene nefesimiz nereye kadar iniyor takip ediyoruz. Bu nefesi de en az 7 tekrar, en çok orta 10, en yüksek 17 tekrara kadar devam edebilirsin. Yavaşça elimizi indirelim. Ve şimdi biraz biz yogada, yoga çalışmalarında kadim bir söz vardır. İkinci kalp, diyafram. Kalbimiz bir, ikinci kalbimiz de diyafram olarak belirleriz. Diyaframımız ne kadar güçlüyse kalbimize destek olur. O yüzden diyaframı tanımamız lazım. Ve diyaframı güçlendirici nefes tekniği. Hemen midemizin alt bölgesinde, kaburga kemiklerimizin altında uzun ince bir diyafram kasımız var. Sağ elimizi hemen göğsümüzün altına yerleştiriyoruz. Ve nefesi burnumuzdan uzun uzun alarak gözlerimizi kapattık. Nefesi şu şekilde boşaltıyoruz. Ve diyafram kasımızı iyice hissediyoruz. Ve bittiği an bırakıyoruz. Bu nefesin en önemli püf noktası, aldıktan sonra aldığın nefesi yavaş yavaş pıslatarak dışarıya vermek. Pıslatırken nefes almaya çalışmamak. Ve diyafram kasınızın midenizin altında gerçekten hareket edip etmediğini çözümlemeye çalışmak ve onu tanımaya çalışmak. Bu şekilde 7 tekrarla bitirebiliriz. Gördüğünüz gibi şu an Merve'ninki diyafram kası oynuyor. Evet. Şimdi de sigara içenler için bir teknik yapacağız. Bu teknik biraz <laughs> komik bir tekniktir. Hep yoga çalışmalarında güleriz. Biz buna tilki duruşu, köpek duruşu diyoruz. Akciğerlerin alt bölgesindeki biriken toksik duman ne varsa bu tekniği 7 kez günlük uyguladığım zaman her gün, bir haftada 7 gün dizlerimizin üzerine gelelim. Ve ellerimizi biraz daha öne alıyoruz. Aynen. Herkesin bilekleri dönmeyebilir. Bileğiniz dönmezse bakın düz şekilde de yapabilirsiniz. Yan şekilde de yapabiliriz. Ama orijinal çalışması genelde bilekler öne doğru. Şimdi kalçamızı topuklarımızın üzerine iyice yerleştiriyoruz. Pelvis bölgesini iyice sıkıyoruz. Ve nefesi burnumuzdan uzunca alıp pelvis kaslarını sıkıp dilimizi öne doğru uzatarak nefesi heh diye veriyoruz. Bir kez. Devam edelim.
Aynen böyle bir kez bu devam ediyor. Bu tilki nefesi daha çok. Bir de köpek tekniğimiz var. Bu özellikle akciğer güçlendirmek istiyorum. Akciğerlerim yeterince nefesle dolmuyor, kalbe pompalamıyor. Halsiz, bitkin, yorgun hissediyorum. Çok çabuk yoruluyorum, merdiven çıkamıyorum diyen canlarımız için ve özellikle sigara kullananlar için arkadaşlar bu tekniği 3 ayda bir kere 7 gün her gün, bakın bak 7 gün her 7 günde 7 dakika bu tekniği uygulayın. Akciğerleriniz temizlenmeye başlayacak. Hücresel yenilenme başlayacak. Aynı zamanda da bu nefes tekniğiyle beraber öksürük başlayacak. Yani tekrar, yani bu nefesi yaptıktan sonra belli bir süre öksürebilirsiniz, balgam atabilirsiniz. Çünkü akciğerler kendini tazelemeye başlayacak. Evet, tekniği bitirebiliriz ve tekrardan oturabiliriz Merveciğim. Son bir duyguya özel bir teknik yapalım. Şimdi bir duyguyu temizliyoruz bedenden. Diyelim ki bir şeye takıldık. Son tekniğimiz. Ondan sonra yavaş yavaş bitirelim. Tabii ki herkes Merve gibi öyle ayağını oraya koyamaz. Ben de koyamıyorum arkadaşlar, <laughs> rahat olun. Merve'miz hem çok genç hem de esnek. Şimdi özellikle bir konuyla alakalı, bir duyguyla alakalı çalışıyorsun. Ve bu duygu seni çok fazla hırpalıyor ve sürekli seni aynı yere götürüyor. Bu değersizlik olabilir, öfke olabilir, kırgınlık olabilir, hiç fark etmez. Evet Merveciğim, önce gözlerini kapatıyorsun. Evet arkadaşlar, siz aynı şekilde yapacaksınız. Bu travmayı, duyguyu temizleme yöntemi. Şimdi önce bedeninde bunu aramaya çalış, bu duyguyu. Duygu ne olsun? Değersizlik olsun. Dişillerin en çok değersizlikle başı dertte, erillerin de yetersizlikle. Yetersizlik ve değersizlik olsun. Ve şimdi bedenini ayaklarından başlayarak dizlerini, <clears throat> kalça bölgeni ve aynı zamanda göğsüne doğru yüksel ve duyguyu bedeninde hissetmeye çalış. Boğazına bak. Boğazında nerede olabilir? Başına doğru ilerle. Ve şimdi duyguyu tespit ettin bedeninde. Göğsünde hissediyorsun. Mesela. Ve şimdi nefesi göğsüne al. Şimdi nefesi dudaklarını öne doğru uzatarak, üfürerek ver.
İyice boşalt. Tekrar al. Bu sefer belki omzunda hissediyorsun, belki başında. Nefesi direkt oraya aldığını hisset ve o bölgeye odaklan. Ve sonra üfürerek nefesi yavaş yavaş ver. İyice boşalttığını hisset. Tekrar derin nefes al. Karnında hissediyorsun diyelim ki. O zaman karnına al. Evet arkadaşlar, abonelerin dışında açıldığı için. Evet, şimdi bitirebiliriz Merveciğim. Evet, bugün bu kadar arkadaşlar nefes çalışmalarımız. Biraz sonra da sadece abonelere özel yoga çalışmamız var. Yogayı komple çalışmak isteyen arkadaşlarımız buyursun gelsin. O bizim okurlarımız, takipçilerimiz, bizimle beraber yol yürüyenler. Merveciğim teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Harikaydın, çok teşekkür ederiz. Evet, kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Şifamız sonsuz olsun.